Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Sema Ramazanoğlu hem Baba Candır'ı dizisinin hem de Bir de Bugün'ün konuğu oldu. Az sonra. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Sema Ramazanoğlu, aile kavramını bütün anlamlarıyla ele alan başarılı dizi Baba Candır'a bu akşam yayınlanacak yeni bölümde konuk oluyor. Bir de bugün dizi setini ziyaret edip Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Sema Ramazanoğlu'yla kısa bir söyleşi gerçekleştirdi. Sayın Bakanımızın çekimler sırasında yaşadığı güzel anlardan kareler sizinle.
Olsa ellerimi bırakma, her şey yolunda işte, sen yanımda durdukça. Uçur beni kollarında, çocuk kalbim.
Dizi setini, mekanları nasıl buldunuz?
Güzel bir mekan. Ev zaten benim hayalimdeki evlerinden, evlerden bir tanesi. Çocukluğumda böyle bir Rum evinde geçti. Hem Alaçatı'da, Çeşme'deki dedemlerin evi eski, yaklaşık iki yüz yıllık bir evdi. Böyle üç katlı, bahçeli. Denizli'de oturduğumuz, doğduğum evde eski bir Rum eviydi. Yine üç katlı, kocaman bahçesi olan bir evdi. Onları hatırlattı bana eski günlerimi. Çok hoş bir ev. Babam ve oğlum yaptı. Yani ona çok
Bir diziye konuk olmak nasıl bir deneyimdi sizin için?
Aslında gerçekten baktığımızda hayat bir oyun. Ve hepimiz için bir tiyatro sahnesi var. O sahnede değişik rollerimizi oynuyoruz. O zaman zaman evimizin içi, zaman zaman işimiz, zaman zaman sokaktaki halimiz oluyor. Dolayısıyla e, oyunculuk ve hayat bir, çok da ayrı bir şey değil. Yaptığımız iş de buradaki de hayatın içerisinden bir parçamızın anlık kesitleri. Sadece o şekilde bakıyorum. Üstelik şu anda yaptığım işle ilgili bir çekim yapılıyor. Belki çok farklı bir şey oynamış olsam, farklı bir karakter, farklı bir mekan, farklı bir algı, farklı bir zaman. O zaman daha farklı şeyler düşünmek, daha farklı şeyler hissetmek mümkün ama şu anda zaten olağan akışında olan hayatımın bir kesiti. E, oyunla gerçek arasında çok fark yok.
Bir mesafenizi koruyun. Yani normalde zaten buraya gelmelerine izin verir misiniz mesela bu kadar yakına? Vermezsiniz değil mi? Okey, dolayısıyla
Oyuncu olsaydınız hangi karakterleri canlandırmak isterdiniz? Bir rol modeliniz var mı?
kibar bir şekilde şurada bekler misiniz? Evet.
Aslında şunu söylemek istiyorum. Oyunculuktaki benim kafamdaki e, idealim, rol modelim e, Meryl Streep. Muhteşem bir kadın, muhteşem bir oyuncu. Biliyorsunuz dört defa Oscar aldı ve çok iyi eğitimli bir kadın. Kendisi dünyanın en iyi üniversitelerinden birinden mezun. Dört çocuk annesi. Bir tarafta iyi eğitimli bir kadın, anne kimliği, öteki tarafta da muhteşem oyunları var ki onlardan çok çok sevdiğim filmlerden bir tanesi de Doubt, Şüphe filmidir. Birkaç defa seyretmişimdir. Meryl Streep gibi bir e, oyuncu olmayı isterdim.
Sizce sinema ve televizyon alanında üretilen eserler aile kavramını hangi yönleriyle yansıtmalı?
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı olarak bakanlığımızın ve aynı zamanda kendi çizgimizin bir tanım var. Muhafazakar demokrat duruşumuz. Bu muhafazakar demokrat duruşumuz ve çizgimizde en önemli alanımız değerlerimiz. Bizim kendi değerlerimiz var. Bunlar dini değerlerimiz, kültürel değerlerimiz ve bizi biz yapan değerlerimiz. beş bin yıllık kadim bir devlet geleneğimiz var ve beş bin yıllık bir millet olma geleneğimiz var. Bütün bu beş bin yıllık süren bu gelenek, bu değerlerin korunmasıyla mümkündür. İşte bu değerlerin korunduğu bir aile. Buradaki aile dediğimizde içerisinde anne, baba, çocuklar, nene, dede, halalar, teyzeler, yaşlısı, engellisi, mahalle kültürümüz, komşumuz, akrabamız hepsiyle beraber ve bizim o insani, vicdani, hak temelli ilişkilerimize kurulu bir e, ilişkiler, insani ağ düşünüyorum.
Merhaba dedeciğim, merhaba amca.
Ne yapıyorsun sen burada Ege?
Dedem gibi yufka açıyorum.
Buradan bakınca daha çok
Türkiye'de aile dizileri sizce daha da artmalı mı?
Kesinlikle. Bir kere aile dizileri dediğimiz şey aile dostu ve çocuk dostu ekran diyoruz. Temel çıkış noktamız bu. Herkesin annesi, babası, küçüğümüz, büyüğümüzle yan yana televizyonun karşısında oturduğumuzda, düğmesine bastığımızda karşımıza çıkan bir filmi seyrederken orada öyle bir sahne geldiğinde ya şimdi beş yaşındaki çocuk ya da beş yaşındaki kuzenim, yeğenim ya yirmi yaşındaki genç kızım, burada başka ne gibi bir algı oluştu onda? Bu sahne o çocukta ne gibi bir travma yaratıyor endişesine kapılmadan bir filmi seyredebilmemiz lazım. Aile dostu ekran dediğimiz böyle bir şey. Çocuk dostu ekran dediğimiz de böyle bir şey. İçerisinde şiddet olmayacak. İçerisinde e, insanlık dışı öğretici, şiddeti öğretici sahneler olmayacak. İçerisinde o şiddetin son noktasının geldiği, işte cinayet dediğimiz, Bir sürü insanlık vahşetinin sergilendiği e, görüntüler olmayacak. Bizim değerlerimize vurgu yapan, bizim iyiliklerimize vurgu yapan aksiyon filmleri, düşündüren filmler, ileriye doğru vizyon oluşturan filmler. Bunlar e, mesaj veren filmler. Aynı zamanda geçmişteki değerlerimizi, yaşadıklarımızı, geçmişteki de, e, kültürel değerlerimizi günümüze taşıyan filmler. Hepsinin e, harmanlandığı veyahut da belli bir vizyon çerçevesinde belli e, amaçlarla, belli bir temayla o temanın gündeme getirildiği yahut da vizyona getirildiği filmler olmasını istiyoruz. Bunun için de biz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak, bakanlığımız olarak bu dizilerin artırılması yönünde çok önemli çabalarımız var. Hem yönetmenlerimiz, hem dizi yapımcılarımız, hem de bu işle uğraşan sanatçılarımıza buradan sesleniyorum. Evet, iyi şeyler üretelim. Şey, Alo yüz seksen üç hattımız bir sosyal danışma hattımız.
Derken Özgü.
O lafı ben tam hatırlatayım çünkü daha kolay olacak aslında o.
Evet, evet, biraz bir şey.
Şöyle. Evet, çünkü kendisi bundan birkaç ay önce Alo yüz seksen üç Aile Kadın Çocuk Yaşlı ve Engelli Sosyal Destek Hattı'nı arayarak bizden yardım istemişti de konuyu açıyoruz.
Hı hı. Ha, tamam.
O sırada giriyorlar.
Tamam.
Son olarak siyaset mi oyunculuk mu Sayın Bakanım?
Evet. Hayırlı işler diye ortalığa bakınıyorsunuz. Hemen siz...
Herkes kendi bildiği işi yapmalı diye bir e, fikrim var. Evet, benim mesleğim, ben tıp doktoruyum, radyoloğum. En iyi bildiğim işlerden birisi. Tabii ki aynı zamanda aktif siyasetçiyim. Uzun yıllardır siyaset üretiyorum, siyasetle meşgulüm. En iyi bildiğim iş de şu anda yine siyaset. Diyorum ki herkes bildiği, en iyi bildiği işi yapsın. Tabii ki şu anda siyaset.
Bu içten ve keyifli söyleşi için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Sema Ramazanoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Peki. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.